Mimar Ertaç Öner Bey var. 41 yıllık mimar. Ben de yaklaşık 41-42 yaşındayım maşallah diyelim. Allah 41, bir 41 daha devirmenizi nasip etsin Ertaç Bey. Buyurun efendim.
Değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, TÜMİP adına bugünkü toplantımıza şeref verdiniz, gurur verdiniz. Hepinizi teşekkürlerimle, saygılarımla selamlıyorum. 41 yılın 90'dan bu yana, demek 22 senesinden bu yana, 22 senedir de odacılık görevi de bulunmuş. Özellikle Silivri'de oturmam hasebiyle odaya pek çok katkıları vermeye çalışmış bir kardeşiniz, belki abiniz olarak karşımda boş masada tenezzül buyurmadıkları için davetiyelerini bizzat elden götürdüğüm halde, onlar çünkü de başbakana da tenezzül buyurmuyorlar, Cumhurbaşkanı'na da tenezzül buyurmuyorlar. Sanıyorlar ki Türkiye'de Mimarlar Odası'nda İstanbul'u ve Ankara'yı yönetmek Türkiye'nin en üstün görevi. Sanıyorlar ki sol yumruklarıyla yollara dökülmek, işçi haklarını savunmak ama bu arada mimarlara hiç dönüp bakmamak marifet zanneden bir grupla bu sefer büyük bir savaş içindeyiz. 22 sene Silivri ve yöresinde oda temsilciliği yaptım. 3 kere onur kuruluna verildim. Onlar beni onur kuruluna vermekten, ben de onları idare ve Danıştay mahkemelerinde mat etmekten yorulduk. 3 kere ceza verdiler. Üçünde de idare mahkemesinde ve Danıştay'da bozdum. Şimdi de hücre renkli olsa 94 küsur bin liralık bir maddi manevi tazminat davası açmış olarak benim 40 küsur bin kayıtlı meslektaşım, sevgili meslektaşımın cebinden çıkacağını bildiğim halde tazminat davasını açtım.
Hala soruşturma yapmaya çalışıyorlar onu engelleyebilmek için. Hala ayak oyunları yapıyorlar. Ne yazıktır, isim vermeyeceğim. İki tane isim, birisi başa oynuyor, birisi de İstanbul'u yönetiyor. Öbürlerinde proje çizmişler mi acaba? Okullarını nasıl bitirdiklerini bilen var mı acaba? Hangi projeyle belediyenin karşısına geçmiş? 2 senelik, 3 senelik bir mimarın karşısında el pençe divan durmuş. Benim gibi 41 sene sonra 4 senelik, 5 senelik mimarların karşısında projesi okul projesinden daha çok didiklenmeye çalışılmış kimselere destek olmuş veya o durumu bilen, parası A miktarında iken bunun 10'a bölünüp geri kalanında 9 parçasının da 90 kere yalvartıldıktan sonra alınan bir meslek. Buyurunuz, yurt dışına çıkınız. En yakın neresi? Yunanistan. Her şekilde sizi ararlar, tararlar. Fakat architect veya mimar olduğunuzu gördüğü zaman oradaki görevli önünü ilikler, biliyor musunuz? Türkiye'de benim mimar ve ben ve benim gibi kardeşlerim amelelerin bile altında maaş alamaz durumdayız. Biraz evvel Sayın Başkanlar, Mimarlar Mühendisler Birliği grubunun başkanı çok güzel söyledi. Biz biraz daha frene basaraktan konuşma durumunda kaldık bizim başkanımız. Ama o çok güzel söyledi. Şuradan bakıyorum. Hangi akla hürmeten kalktınız da şu 16-9'u yaptınız? Hiçbir Allah'tan korkunuz yoktu. 16-9'a imza atanların başında kim geliyor biliyor musunuz? Benim verdiğim vizeden dolayı meslekten men eden oda başkanlığından alan Mimarlar Odası. Efendim ÇED'le vermişlermiş. ÇED'le verene kadar onu engellemeye çalışsaydın. Onlarda o yürek yoktu ki. Sadece konuşurlar. Biz karda kışta kalktık. Ben yetişemedim ama burada çok değerli arkadaşlarım o yürüyüşe ve basın bildirisine katıldılar. 16'ya 9'u yıkılması için İstanbul'dan Ankara'ya da bunun haberini götürdük. Ankara'daki meslektaşım milletvekilleriyle de görüştüğüm zaman onlar da bize bunların bazı katlarının yıkılacağı, silüetin düzeltileceğine ait katkı verdiler, söz verdiler. Sayın Başbakan da bu işe el atmış durumda. Şimdi sorarım size, biz mimarlar olarak Bu seçimde oy vermezsek, en aşağı kendinizi bırakın arkadaşların dediği gibi 2 kişi, 3 kişi değil, onar kişi götürmezsek, Allah sizi inandırsın, vebal altındayız. Çünkü tekrar bu adamlara bırakmak mecburiyetinde kalacaksınız. Kalacağız. Bu adamlar seçim yatırımı için öyle ahlaksızlıklara başladılar ki şimdi %30 fatura kestirtmeye çalışıyorlar. Halbuki aslında o %30 faturasının düşüncelerinden biri de bana aitti. Silivri'den başladı bu iş. %30 almadığımız paranın faturasını kestirtiyorlar. Biz maliye müfettişiyiz çünkü. Zaten alamadığımız paranın %100'ünü fatura olarak kesiyoruz. Yetmiyor. Bir de zaten az 2000 lira, 3000 lira olan değerin 10.000 lira olarak faturasını kesmek durumunda kalıyoruz. Mimarlar Odası, sorarım size, niçin gelmedi, niye gelmedi bu toplantıya biliyor musunuz? Onların hayatta en çok karşılaşmak istemedikleri insan benim. Çünkü her karşılaşmalarımda onları mat ettim. Allah'ın izniyle onun için boş masaya konuşuyorum. Bu konuşmalarım da onların içinden gelen kardeşlerimiz de varsa onlar ilesinler diye diyorum. Davetiye götürüyorum. Davetiye götürdüğüm arkadaş dağıtmıyor davetiye. Yönetim kuruluna götürüyorum. Yönetim kuruluna. Efendim ve sonradan karar alıyorlar. Diyorlar ki biz toplantıya katılmayalım. Onlarla birlikte çalıştığımız birçok toplantıda da böyleydi zaten. İstanbul Belediyesi, İBB Başkanlığı, efendim İSKİ veyahut da planlama, Büyük Nazım Plan'dan daveti yok. Efendim biz gitmeyiz onlara. Gidersek destek vermiş gibi oluruz. Geleceksin, kavganı burada vereceksin. Benim gibi emekli olmuş, hiçbir şey kalmamış arkadaş orada maaş almaktan ben de onlar ve sizin adına hicap duyuyorum. Adam o emekli olmuş, hala gidiyor orada gece yarıları falan çalışıyor ama yaptığı hiçbir şey yok. Mimarlık adına yaptığı hiçbir şey yok, inanmayınız. Yapıyoruz deseler de biz takım yazılar gönderiyorlar. Ve mahkemelerde de o kadar güzel yalan söylüyorlar ki, o kadar güzel. Ben de bıktım onların yalanlarını açığa çıkarmaktan ama mesela diyorlar ki, şunu bilesiniz çok açık, yine beni hazırlık yapıyorlarmış Onur Kurulu'na vermeye. Ben Onur Kurulu'nun verdiği cezayı bu saatten sonra yok sayıyorum. Diplomamı da alıyorum, yırtıyorum. Ama ruzi mahşerde iki elim yakanızda hepinize hesap soracağım, bunu unutmayın diyorum. Sağ olanlarla ettiğim bir takım ah ve beddualarda bana ceza verdirten ve o noktaya getiren birçok kimsenin ceza aldığını veya başının belaya girdiğini gördüm.
Bir mümine yakışmaz ama ediyorum. 20 küsur senedir benimle uğraşıyorlar. Pes etmedim. Ayaktayım diyorum. Allah'a çok şükür. Ama bu seçimi almamız lazım. Bunların elinden burayı kurtarmamız lazım. Çünkü bu arkadaşlar eylem ve söylem dışında hiçbir mimarlık adına katkıları yoktur. İşçi haklarını savunurlar, cumartesi analarını savunurlar. Efendim sol bilmem ne kimin milli yazarmış. Bana ne milli yazarsa vatanından kaçmasaydı. Benim milli şairim Ankara'da çok güzel bir yerde yatıyor. Benim milli şairim o. Onları öyle şair mayır tanımıyorum ben. Çoluk çocuğunu perişan etmiş insanları göklere çıkaracaksın. Ondan sonra şimdi bir de vakfımız var bizim çok güzel. Dünyada gidecek yer kalmamış. Nereye gidiyoruz biliyor musun? Davet ettiler bizi. Küba'ya. Vah vah vah. Dünyada gidecek yer kalmamış. Biz meslektaşları Küba'ya gönderecek. Kültür olarak mı gönderecek? Mimarlık olarak mı gönderecek? Sanat olarak mı gönderecek? Yoksa ideoloji olarak mı gönderecek? 20 bin, 16 bin kayıtlı üyemiz var. 470 küsür delegemiz var. Türkiye genelinde 1200 delegeye karşı İstanbul. Lütfen ve Allah rızası için geliniz, oy veriniz, vermekle yetmez. Geliniz arkadaşlarınızı toparlayınız. Kafamıza taş yağsa da biz bu yolda baş koyduk. Sizden de destek ve yardım diliyoruz. Saygılar sunuyorum. Hakkınızı helal edin.